Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Five Nights at Freddy's dörde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hiç uzatmadan oyunumuza geçiyoruz. Sizden ricam bir like, yorum, abonelik atarak bu adama destek olabilirsiniz. Hemen geçtik videoya. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi beş geceyi bitirdiğimiz için bir yıldızımız vardı. Şimdi altıncı geceyi oynayacağız.
Okay.
Hadi bakalım. Dur, oyunun sesini açmam lazım. Oyunun sesi fullde. Umarım kötü şeyler olmaz. Sağ taraftan ses geldi. Sol taraftan geldi. Allah sağ. Aa, soldan. Ananı avradını, sadece o karakter yokmuş. Orada Chica'yı gördüm. Tamam dedim de. Hepsi mi var? Hepsi varsa ben bu altıncı geceyi geçemem. Vallahi geçemem. Ne yapacağız?
İnan bilmiyorum.
Geçebiliriz ya. Evet. Anladığım kadarıyla altıncı gecede hepsi varmış. Sıkıntı yok. Hemen hallediyoruz. Büyük ihtimal geçemeyeceğim. Bilmiyorum. Bak sola koştu. Hemen gidiyorum. Sağa koştu. Sol. Sağ. O ne? O niye iki kere gözüktü? Tamam, burayı da atlattık. Burada. Gitmiş. Allah, biri dolaba girdi. Burada biri var. Oğlum ışıklar gidip geliyor. Ben öldüm herhalde. Oğlum bu Foxy niye o kadar geç kalkıyor? Burada. Burada ses geldi. Yok. Ortaya bakmam lazım. Aa, sağda.
Yok. Aa! Ben oruç muydum ya?
Lan daha dün oruçtuk lan. Nerede buraya geldik?
Oğlum o neydi ya? Çok çok garip öldük. Ama şimdi yok edeceğim. Daha önce böyle dedim de neyse. Oy! Buraya gelmiş. Aa, o ne? Foxy miydi lan o? O kimdi? O kimdi oğlum? O üfürüşe bak. Daha yeni Foxy miydi abi? Foxy'yi ilk defa ayakta gördüm. Oğlum çok baskın oynuyorlar. Bu ne? Allah belanı versin. Foxy'ymiş. Foxy böyle koşup giriyormuş buraya. Yine sesten korktum. Temiz burası. Sola bakmam lazım. Biri burada. Tamam, temiz. Yine burada. Sol temiz. Sağda ses var. Tamam. Nerede bu? Jumpscare yiyeceğimi biliyordum. Gülme sesi verdi. Geri zekalı. Hani böyle aniden çıkınca...
Pat diye çıkınca o şoku yaşıyorsun.
Abi nasıl oluyor ya? Hadi bakalım. Bunu yüzde yüz winledim bu arada. Oğlum bir durun lan. Bir durun lan. Şu arkadakiler çok hızlı doluyor. Of. Var var burada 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 burada. Hemen sola bakmam lazım. Evet, sağda da var. Sol temiz. Foxy miydi lan o, göremedim. Ah tamam, Foxy içeri girdi soldan şerefsiz. Oğlum ben Foxy girdi, niye bakmıyorum buraya? Allah ne oluyor ne oluyor? Tamam, sola gitmem lazım, sola gitmem lazım. Tamam, burada burada. Aha solda. Tamam.
Fake verdi. Solda. Sağda. Solda. Sağda. Solda. Allah belanı versin sola. Sağda. Solda. Allah sağa geçti. Sol. Solda. Sağ. Solda, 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 solda. Sağ. Sol. Sağda. Altıncı geceyi de bitirdik. Güzel. Beni duyabiliyor musun? Eğer beni duyuyorsan bilmiyorum diyor. Üzgünüm. Kırıldın. Bu konuşan kim oğlum ya? Golden Freddy mi konuşuyor? Jumpscare atman olur. Aa, Foxy gitti. Ee, biz hala senin arkadaşlarınız. Buna hala inanıyor musun? Ben hala buradayım. Seni tekrar bir araya getireceğim. Vallahi jumpscare yiyeceğiz. Çocuk ağlıyor. Hikayeyi de bilmiyoruz. Bir ara hikayeyi birlikte izleyebiliriz ya. Ha, bitti. İkinci yıldızımızı da aldık. Ekstraya bakalım bir. Senin ben an... Aa, bu kim oğlum? Ha, bu ışık tuttuğumuz yaratık da bu kim? Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitirelim. İlerleyen süreçlerde bunun devamını da çekeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.